Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün Otobüs Simulator Ultimate oynayacağız. Gördüğünüz gibi Travego'ya bir e, Fenerbahçe skin'i indirdim. Ben yapmadım bunu ama ilerleyen zamanda kendimiz skinlerimizi yapacağız. E, Fenerbahçe takım otobüsüyle bugün online'a gireceğiz arkadaşlar. İlk kez online denemesi olacak bizim için. Ultimate Ligi diyor. Ultimate Ligi'ne geldik. Burada V I P var. V I P sunucuya giremeyeceğiz çünkü bizim V I P üyeliğimiz yok. Biz Zuk Server bir ve Server dört arasında birisine gireceğiz ve Fenerbahçe takım otobüsüyle e, online'da oyun oynayacağız. Değişik bir şey yapacağız. Daha sonra diğer takım skinleri de gelecek, onu söyleyeyim. E, Server bire giriyorum. Bakalım nasıl olacak online deneyimi. Umarım güzel olur. Bu reklamı şimdilik geçiyoruz. İlerleyen zamanlara belki de alırız. Şimdi burada ne diyor? bin yüz kırk kişi lobide şu an bir sürü sefer oluşturmuşlar. Ha biz bunlara mesela katılıp onlarla beraber sefer yapabileceğiz. Abi bu çok güzel. Gerçekten çok iyi bu. Mesela bu sefer kalkmak üzere ben katılıyorum. Katıldım. Aha katılamadık abi, gitti, kaçırdık seferi. Dur bir yenileyelim sayfayı. Mesela yurt dışı yani e, Türkiye'de değil mesela bunlara isterseniz herhalde gidebileceğiz. Farklı ülkelerde, yabancı ülkelerde de bugün Fenerbahçe otobüsüyle gezebileceğiz. Güzel olacağını düşünüyorum. Burada beş kişilik Deçan'dan Ferizaj diyor. Hangi ülke bilmiyorum, ilk defa duydum. Burada mesela Zürih var. Ee, Gallen diyor. Tambov. Abi birer oldu ya. Biraz dolsun diyorum. Hani böyle beş altı kişi falan olsun da böyle güzel güzel konvoy yapa yapa sürelim. Güzel olacak. Kendimiz de sefer oluşturabiliyoruz istersek. Yani illa birinin seferlerine girmeye gerek yok. Kendimiz de sefer oluşturabiliyoruz. Ama şu an bakıyorum şöyle güzel bir sefer bulursam direkt gireceğim. Güzelce oynayacağız. Hadi abi buraya. Abi yine katılamadık ya. Son anda aa oldu oldu. Lipetsk'ten Tambov diye bir yere gideceğiz. Abi bura hangi ülke bilmiyorum ama muhte... Aa olmadı ya. Abi oluyor gibi oluyor. Tekirdağ Kocaeli ya. Bunu geç abi. Bunu zaten gidiyoruz hep ya. Oraya gitmek istemiyorum. Vallahi oraya gitmek istemiyorum. Bugün yurt dışına gideceğiz. Yabancı ülkeye gideceğiz. Nur Sultan'dan Aktobe. Burası Kazakistan olması lazım. Yo, Kazakistan mıydı? Emin olamadım ya. Hadi şu Santana'dan Oakland'a gidelim. Herhalde Kanada mıydı burası da? Dur bakayım. kırk iki lira Santana'dan Oakland'a. Bakalım hangi ülkeydi ben unuttum ama Kanada olması lazım. yedi yüz altmış bir kilometrelik bir sefer olacak. Toplam beş kişi. Bu çok iyi işte bakın. Burada da diğer oyuncuların ee, şeylerini görebiliyorsunuz. Arabalarını. İşte burada var Temsas olan var. iki tane Mercedes üç yüz üç var. Neoplan Tourliner var. Yine Temsa var. Setra var. Güzel otobüsler var. Şu güzel bir yolculuk olacak umarım. Bugün yabancı yurt dışına çıkıyoruz. Fenerbahçe takım otobüsüyle. Bakalım göreceğiz.
Merak ediyorum. Yani online'da nasıl oluyor acaba? Yani online'ı daha önce hiç oynamadım çünkü. İlk kez deneme yapıyoruz. Bakalım göreceğiz. Umarım güzel bir deneyim olur. Diğer oyuncular bekleniyor diyor. Herkes aynı anda mı çıkacak sefere?
Rota oluşturuldu.
Vay vay vay. Abi bu çok iyi. Dur dur dur. Merak ettim. Bir üç yüz altmış tekrar geleyim. Aynen bakın. Yolcuyu alan geri geri çıkıyor. Herkes bu çok iyiymiş. Bu gerçekten çok... Aa, içine girebiliyoruz. Çarpma yok. İçerideyken çarpma yok. Muhtemelen dışarı çıktığımızda çarpma olacak. Hadi şöyle bir bakayım, bir konvoy yapılabilecek mi güzel bir şekilde merak ettim. Abi bunlar basıyor gidiyor, biz konvoy yapalım dedik güya ama kimse dinlemiyor. Biz şimdi geçerdik Temsa'yı falan zaten abi.
Rota oluşturuldu.
Baba içine girdi. Abi dikkat etmemiz lazım. Çok acayip korna sesleri geliyor kulağıma. Çok değişik değişik kornalar gelmiş herhalde. Bizde onlardan yok. Baba içinden geçtik. Tabii ki de açıyorum dedim. Hemen klimamızı açıyorum. Şu an için Fenerbahçe takım otobüsüyle online'a girdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkada bazı e, yine oyuncular var. Ön tarafta e, bir, iki, üç kişi falan gidiyor. Böyle güzel bir şekilde oynamaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak online deneyimi. Umarım oyundan da atmaz. Şöyle güzel şekilde oynarız. Şu an altı yüz doksan altı kilometrelik yolumuz var. Önde bir üç yüz üç var Mercedes. Önde yine bir Neoplan var. Biz bunları rahat geçeriz abi. Bunlar var ya. Aman abi, aman abi. Biraz afalladım. Ben aynayı niye açmamışım? Geç abi sağa.
Sağdan çıkın.
Yabancı ülkedeyiz. Yurt dışına geldik arkadaşlar. Yurt dışı terminalimiz olmamasına rağmen online'da bunu e, yapabiliyorsunuz. Yani e, gidebiliyorsunuz bu şehirlere. Şehir açmanıza gerek yok. Bu da aslında güzel bir şey. Abi önde gidiyorlar. İki kişi bizim bekliyorlar sanki orada. Evet, biraz yavaşladılar. Abi öndeki çarpacak, içinden geçiyor. Bir şey olmuyor. Önde biri var. Rafat. Rıfat değil bu. Aman abi sağ, soldan bir otobüs geliyor. Bunlar şey mi ya? Merak ettim. Evet, şu an yine ekip toplandı. Güzel şekilde ilerleyen zamanlarda sizlerle beraber bu şekilde oynarız. Bir saat belirleriz. Derim ki saat dörtte lobiye gelin, sefer açtım, herkes katılsın derim. Beraber bu şekilde bir e, yolculuk yaparız. Beğenirseniz devamını yaparız. Bakalım bir şekilde bir şeyler yaparız. Tabii ki hemen diyoruz Wi-Fi'mizi de. Nerede abi? Klimayı açmıştık. Niye kapalı gözüküyor? Wi-Fi'yi de açtım bu arada. Önde bir kişi var. Yine bir kişi daha burada var. Biraz dağıldı arkadaşlar. Arkada çok geride kalanlar oldu yani. Onlar bize biraz zor yetişecek. Ben şu üç yüz üçü mesela çok rahat geçerim abi. Trafik herkeste aynı gözükmüyor görüldüğü üzere. Yani ee, bak geliyor. Yapma bunu. Bak abi işte bak görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ben soldan gidiyorum, adam hala önüme kırıyor. Yani Yani görüyorsunuz. Acaba bizim skinleri görüyorlar mı arkadaşlar? Bilginiz var mı o konuda? Bir yazın yorumlara bir. Bizim skin onlarda gözüküyor mu? Çok merak ettim. Yani herhalde gözükmüyor. Yani böyle simsiyah otobüse gittiğini sanmıyorum karşı tarafın. Muhtemelen bir skin var ama biz onu göremiyoruz. Onlar da bizim skinleri göremiyor. Bu arada Amerika'dayız gördüğünüz gibi ve çöl ortamı var. Ee, buralarda görmüş olduk bu arada. <laughs> Terminalimiz açık olmamasına rağmen. Abi biz şu öndekini bak kaza yaptırdı Setra'ya. Temsa. Abi ben bunu geçerim. Onu söyleyeyim. Çok rahat geçerim hem de. Temsa zaten yavaş. Bizde bir Travego var. Bak bak üstümüze kırmaya çalışıyor. Abi biz buradan kaçarız. O bizim üstümüze kıracaktı ama kaçarız abi, yetişemezler bize. Bize yetişemezler. Bizim otobüsümüz hızlı. Temsa. Of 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 of. Temsa bize yetişemez. Bizde arkadaşlar gördüğünüz gibi Travego var. Daha da yeni otobüsler alacağız. Şu an için vallahi gayet iyi gidiyoruz. Geride kaldı. Vallahi geride kaldı. Ee, hemen açalım diyorum. Multimedya servisini de şöyle açtım abi. Geçtik. Bakalım. Göreceğiz arkadaşlar. Şu an için her şey yolunda. Onu söyleyeyim. Bayağı bir geride kaldılar. Muhtemelen ilk sırada ben gidiyorum demeyeceğim. Çünkü burada bir kişi daha var. Onu geçebilir miyiz bilmiyorum. Oo, iyi gidiyorum ha. Vallahi iyi gidiyorum. Öndekine yetişmeye çalışacağım. Bakalım multiplayer'da seferi ilk biz tamamlayabilecek miyiz? Biraz geride kaldık ama soldaki yavaşlamış. Aa, bunlar da hızlı gidiyoruz diye kızıyorlar ya. Bak şu siyahlı önde gidiyor bayağı. Virajı yeni yeni dönüyor. Ama ben onu geçerim, size bir şey söyleyeyim mi? Ben o arabayı geçerim arkadaşlar. Ben o arabayı geçerim. O orada kaldı. Beni bekliyor muhtemelen. Evet, şu an için geçtik onu da. Artık radyomu açayım ben abi. Bir dakika. Radyo abi, ha buydu. Ops. Arabesk F M'i de açtım. Dinlesinler biraz. Abi kamyon üstümüze kırıyor. Sanki gerçek gibiydi. Gördünüz mü? Üstümüze doğru geldi. dört yüz altı kilometre yolumuz kaldı. Şu an herhalde bizden daha ileride kimse yok arkadaşlar tahminime göre. Umarım oyundan atmaz. Multiplayer'ı da böyle güzel bir şekilde bitirir. Silecekleri açayım. Çünkü camlar kirlenmeye başladı. Multiplayer gerçekten güzelmiş, onu söyleyeyim. Eğlenceli yani. Ama şeyi değil işte. Hani toplu bir şekilde gidebilseydik iyi olurdu. Yabancı, yani birbirini tanımayan insanlar olunca böyle herkes öne geçmeye çalışıyor falan. Çok da böyle bir e, şey olmuyor. O yüzden ne yapacağız? Biz buradan gireceğiz. Bakın şimdi.
Buradan geçiyorum. Tekrar en öne geldim. Yani bunu işte beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Size dediğim gibi bir saat veririm. Herkes gelsin o an derim. Beraber bir sefer yaparız. Güzel olur aslında multiplayer'da. İlerleyen zamanlarda bunları da deneyeceğiz. Muavin, dur muavine bakayım. Korktun mu? <laughs> Nasıl da bakınıyor sağa sola, hızlı gittik biraz. Biraz hızlı gittik. üç yüz yirmi sekiz kilometre kaldı. Amerika kıtasındayız. Amerika'dayız ve Oakland'dan nereye gidiyorduk? Yok, Santa Ana'dan Oakland'a gidiyoruz şu an için. Yolumuz biraz uzaktı. Umarım oyundan atmadan ulaşırız arkadaşlar. Şimdilik yol güzel, manzara güzel. Bakalım bize yetişebilen olacak mı ama sanmıyorum ya. Ha, bize yetişemezler. Çok geride kaldılar. Bayağı bir geride kaldılar. Yani şu an yüz yirmi sekiz kilometre hızla gidiyoruz. Umarım oyundan da atmaz. iki yüz seksen bir kilometre kaldı. Bakın şu an çok hızlı gidiyoruz değil mi? Yani yüz yirmi dokuzla gidiyoruz ve kilometre inanılmaz hızlı bir şekilde azalıyor. Ve bu şey, bu ne demektir? Oyundan atmadan <laughs> seferi bitirebiliriz. Yine burada bakın diğer dört oyuncu burada gözüküyor. Ee, geride kalanlar oyundan çıkmışlar. Daha kalabalıktık normalde. Şurada yine memnuniyet ve acıkma oranı vesaire bilgileri var. Şu an yüz yirmi dokuzda gidiyoruz diye kızıyorlar. Kaptan uyuyor musun diyorlar ama uyumuyoruz yani. Niye uyuyalım ki arkadaşlar? Gidiyoruz ne güzel. Ama işte, e, hızlı gittiğimiz için korkabiliyorlar. iki yüz yirmi altı kilometre kaldı. Muhtemelen yani oyundan atabilir, atabilir <laughs> onu söyleyeyim. Çünkü böyle genelde on beş dakikaya yaklaşınca oyundan atıyor. Atmazsa çok güzel olur. Ben şöyle bir makas atayım. Ops. Ay vay vay, polis arkadan sirenleri çaktı makas atınca arkadaşlar. Makas attım, arkadan siren çaldı polis. Ama güzel oldu yani, Fenerbahçe takım otobüsüyle bugün Amerika'ya geldik. Ve multiplayer'da. Bu da güzel oldu, farklı oldu. Ee, uyumuyorum, uyumuyorum. Kaptan uyuyor musun diyor. Uyumuyorum. Yardıra yardıra gidiyoruz, bir an önce yetiştirelim sizi diye. yüz yetmiş beş kilometre yolumuz kaldı. Umarım ee, birinci şekilde bitiririz. Sonu mesela merak ediyorum ne olacak? İlk gittiğimiz için bir ödül, bir şey var mı? Ya da multiplayer'da sefer tamamlayınca daha çok para veriyor mu? Ne oluyor, ne bitiyor hiç bilmiyorum. Birazdan yüz kırk yedi altı kilometre sonra bunu göreceğiz. Sizler oynamışsınızdır ama ben daha önce multiplayer'e hiç girmemiştim.
Sağdan çıkın.
O yüzden Neoplan yürü be. Abi Neoplan yürü be. Buralara gelince reklamlar da yabancı olmaya başladı. Z Black, Z Black Coffee falan diyor. Muhtemelen Zux Coffee falan diye Z ile oradan almışlar. Ama e, farklı yollar var gördüğüm kadarıyla. Yani var. Çok çok olmasa da farklı yollardan geçebiliyorsunuz. Bakalım göreceğiz. Bir ulaşsaydık oyundan atmadan. Yüz on yedi kilometre kaldı. Hadi ben de sinyal vereyim. Vermeyecektim ama Neoplan verince ayıp olmasın dedim. Ben de verdim ama seni bekleyemeyeceğim. Ben soldan çıktım.
Vallahi ben ona geçti. Bekleyemeyeceğim arkadaşlar. Yine burada bir e, tren yolu var. Hemzemin geçidi var. Ama yo, tren yolu değil. Ben tren yolu sandım şurayı. Aa, varmış harbiden ya. Abi aradan geçer miyiz? Denesek mi? Deneyelim mi? <laughs> Abi arada geçiliyormuş. De deneyin dedim. <laughs> Aradan sığdık geçtik. <laughs> Denemeyenler varsa denesin. Aradan geçebiliyorsunuz. Güzel oldu. Beklemedik iki dakika boyunca orada. Ama başka zaman bekleyeceğiz. Bugün özeldi sadece. Şu oyundan atmadan bir ulaşalım diye biraz acele ediyorum arkadaşlar. O yüzden denedim. Normalde siz denemeyin. Bekleyin tren geçsin. Aman. Şu an için altmış beş kilometre yolumuz kaldı. E, Fenerbahçe takım otobüsüyle Amerika'ya geldik. Amerika'da da bir sefer yaptık. Multiplayer'da hem de bayağı da farklı eğlence oldu. Biraz kaza maza önümüzü falan kırdılar. Gördünüz zaten. Onlar olmasa daha güzel olacaktı. Bakalım. Şu an için devam ediyoruz. Bakın yollar falan bayağı bir genişledi. Binalar farklı, tabelalar farklı. Yine burada çok farklı bir e, terminal var. Bunlar tabii e, bizim ülkemizdeki terminaller değil arkadaşlar. Aman hadi devam et öndeki araç. İlk sanırım biz geldik arka... Abi ya şu dışarıdan sürerken kafa karışıyor ya. Çok kötü oluyor. İnsan bir an kontrolleri karıştırabiliyor. Ama sıkıntı değil. Sıkıntı değil arkadaşlar. Geldik artık. Bak ne diyor?
Varış noktasına ulaştınız.
Ee, Welcome Oakland diyor. Oakland'a geldik. Ee, Amerika'daki ya da Kanada ya da Amerika. Amerika olması lazım. Ee, bir şehir. Bakalım, gördüğünüz gibi terminali de burası. Farklı bir yer. Daha önce bilmiyorum bizim Türkiye'deki terminale böyle bir yer yapmışlar mıdır? Sanmıyorum yaptıklarını. Olmaması gerekiyor zaten. Ve sanırım ilk biz ulaştık arkadaşlar ya. Yani bilmiyorum, bakacağız birazdan. Birazdan bakacağız eğer öyle bir seçenek varsa. Bu Ultimate puanı nedir bilmiyorum. bin yedi yüz yirmi üç Ultimate puanı gelmiş. Para şey, video izlerseniz de iki kat bonus diyor. Gerek yok, idare eder. üç yıldız aldık biraz çünkü kazalar vesaire yaptık ondan dolayı. Bakalım. Ama bir tablo falan çıkarmadı yani. Bir gelsin. Aynen, yani herhangi bir tablo mablo çıkarmadı. İşte birinci bitirdin, ikinci hiçbir şey çıkmadı. Bitirdik mi? Bitirdik oldu. Ha, Ultimate Ligi puanı da buraymış. Mesela puan kazandıkça Ultimate Ligi'nde sıralamaya giriyorsunuz. Ben şu an e, gördüğünüz gibi bin <laughs> kaç? yedi bin sekiz yüz seksen dokuzuncuyum arkadaşlar. Çok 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 e, gerilerdeyiz tabii ki. Bugün de bile çok gerideyiz çünkü artık yedi yirmi dört oynayanlar var bu oyunu. Bayağı bir şey, birinci falan görüyorsunuz zaten. İkinci Türkiye'den, üçüncü Pakistan, birinci Polonya'dan birileri var. Yani bu şekilde e, online'da da oynamaya devam edeceğiz. Ben sefer oluşturacağım. Beraber de oynayacağız. Bunlara ilerleyen zamanlarda bakacağız arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.